Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ayşe Küsgün. Bu videoda çanta tabanından çanta başlayacağız birlikte. Bunun için kullandığım ipim makrome, polyester bir makrome. Arkasında önerilen 5-7 numaralı tığ ama ben 3,5 numaralı tığ ile yapacağım bunu. Çünkü üstüne devam edeceğim model şu şekilde. Zincir ağırlıklı bir model olacak. Bunu artık iplerden denemek için, modeli çıkarmak için yaptım. Tabanını şu şekilde kendim örmüştüm. Dediğim gibi bunu denemek için yaptım. Burada birlikte modelin aslını yapacağız. Videonun altına makrome iplerden ne kadar gittiğini, taban ölçülerini, tığ numaramı, her şeyi yazacağım. Yapan arkadaşlar yorum bırakırsa çok sevinirim. Şimdi tabanımıza başlayalım birlikte. Şu şekilde tabanın altı burası olacak. İç tarafı burası, altı burası. Sizin elinizdeki taban bundan farklı olabilir. İçi dışı da esasen fark etmez ama daha şık durması adına bu taraftan devam edeceğiz. Başlarken köşeler hariç herhangi bir yerden başlayacağız. Sık iğne olarak başlıyorum ben. Biraz ip bırakıyorum altta. Sonrasında o ipi içeri tarafta kaybedeceğiz. Başlarken şu şekilde sık iğne başlıyorum. Köşeler hariç her bir deliğe ikişer tane sık iğne yapacağım. Sık iğnemiz şu şekilde. İplerimi kenara çekeyim. Göstereyim hatta. Tığımı tabandaki delikten geçiriyorum. İpimi alıyorum, çıkarıyorum ve bu şekilde. Bunu yavaşlatıp izleyebilirsiniz. Batıyorum deliğin içerisinden. Elimdeki ipten tığımı alıyorum. Deliğin içerisinden çekip şu şekilde bir sık iğne yapıyorum. Köşelere gelene kadar her bir deliğin içerisinden iki tane sık iğne yapıyoruz.
Ben birazcık da gevşek ördüğüm için 3,5 numaralı tığ ile örüyorum. Siz daha sıkı örüyorsanız 4-4,5'da tercih edebilirsiniz. Köşeye geldik. Köşelere iki tane değil üçer tane batacağız. Köşedeki iki taneye üçer tane sık iğne yapıyorum. 1, 2 ve 3. Yine diğer taraftakine aynı şekilde 1, 2 ve 3. Bu köşeyi bitirdik. Diğer köşeye, diğer iki taneye gelene kadar ikişer tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Köşeye gelmek üzereyiz şimdi. Yine köşedeyiz. Bu iki tanesine burada yaptığımız gibi üçer tane sık iğne yapıyorum her birine. 1, 2, 3, 1, 2 ve 3. Evet. Diğer köşeye gelene kadar burada aynı şekilde ikişer tane sık iğne olarak devam edeceğiz. Sadece köşeler üçer sık iğne.
Yine köşedeyim. 1, 2, 3. Köşenin ikinci kısmındayım. 1, 2 ve 3. Bu köşeyi de bitirdik. Videolardan faydalanıyorsanız eğer abone olup beğenmeyi, dilerseniz yorum bırakmayı ihmal etmeyin. Bunlar sadece benim için değil, diğer arkadaşlar için de gerçekten motivasyon oluyor. Abonelik ücretsiz, bazen soruluyor abonelik ücretli mi diye. Abonelik ücretsiz arkadaşlar. Yine köşedeyim. Yine üçer tane. 3 buraya, 3 buraya. Bir sonraki videoda da çantanın üst tarafını, yani ana kısmını yapmış olacağız. Üçer tane köşeleri yaptık.
Son ikiyi de yaptık. Başladığımız yerdeki ilk sık iğnenin tepesine bitirirken şu şekilde sık iğne yapmıyoruz. İpi alıyoruz. Tekrardan göstereyim. Son iki sık iğnemi de yaptım. İlk battığım, ilk yaptığım sık iğnemin tepesindeki yere şöyle ipi alıp şöyle sık iğne yapmayacağız burada. Burada ipi almadan direkt geçirip, yani kapama dediğimiz olayı yapacağız. Bu şekilde. Modelin üst tarafına geçerken, yani şu zincir kısmına geçerken zincirlere başlayacağız. Şu şekilde o da ilerleyecek. Ama ben bunu diğer videoda göstereceğim. İzlediyseniz lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.